Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi elimde iki tane rengim var. Bu iki renkle güzel bir çalışma yapacağız. İstediğiniz şekilde değerlendirebileceğiniz bir çalışma arkadaşlar. Yelek, hırka, bluz, battaniye, çanta olaraktan da kullanabileceğiniz bir model anlatacağım. Siz bunu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, size kalmış bir şey. Ben sadece sizlere küçük bir model anlatıyorum arkadaşlar. Kullanacağınız işler size kalmış bir şey. E, gördüğünüz gibi elimde iki tane rengim var. Alize Diva'nın serisi, Diva serisinin ipi arkadaşlar. İki rengimizden ilk önce koyu rengimizle başlayacağız. E, numaralarını isterseniz iplerimizin yorumlar kısmına ulaşmanız yeterli. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Sizin beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Kanalımın ilerlemesi için desteklerinize ihtiyacım var. Şöyle hemen ipimizi sabitleyelim. Tığım her zamanki kullandığım üç numara bir yetmiş milimi gördüğünüz gibi. Tabi sizin elinize hangisi uygunsa onunla çalışabilirsiniz. Ben sadece size model anlatıyorum arkadaşlar küçük bir şekilde. İpimi sabitliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altının katları olaraktan da çalışabilirsiniz. Ya da benim gibi fazladan zincirlerinizi çekin. Hiç sıkıntı olmayacak. Çünkü direkt zincir üzerine model kurduğumuz için kalan zincirinizi kesebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden fazladan fazladan zincirlerinizi çekin. Model kurduktan sonra kalan zincirimizi kesebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi belli bir miktar küçük bir model çalışacağım için zincirimi çektim. Tığın başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya bakın. Battım, çektim. İlk önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Tığın başına alıyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. İkili trabzan. Tığın başına doluyorum. Aynı yere tekrardan batıp ikili trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan ikili trabzan. Bakın tığın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkisini bir çekiyorum. İkisini bir. Tekrardan aynı işlem. İkisini bir, ikisini bir. Sadece bir yuvanın içine şu kenardakini saymıyoruz. üç bir tarafta, üç bir tarafta çalıştık arkadaşlar. En baştaki zincirimizi dönüş, döndüğümüz zinciri saymıyoruz. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı buluyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Aynı yere, yani battım. Aynı yere tekrardan. Bakın ikinci, üçüncü, pardon üç tane yaptık. Araya iki zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrardan. Yani su taşı modeli uyguluyoruz başlangıçta arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir iki tane oldu. Hiç zincir çekmeden tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı buluyorum.
İkili trabzanımı çalışıyoruz arkadaşlar. Arada iki zincir. Bakın üç bir tarafta, üç bir tarafta çalıştım. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı buluyorum. Direkt hemen bir, evet, bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı buluyoruz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Araya iki zincir. Tekrardan aynı işlemi uyguluyorum. Bir yuvanın içine altı tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Şöyle tuttuğumuz zaman yan yana su taşlarımız. Şimdi bir, iki, üç tane modelimiz gelecek buraya arkadaşlar. İsterseniz buradan dönüşümüzü sağlayalım. Bu kadar yeterli. Ve ip geçişimizi de gösterelim. Küçük bir modelde anlatacağım demiştim. Ondan sonra devam edeceğiz. Diğer ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitliyorum ve birleştirdim. Buradakini de çekiyorum. Bakın siz de e, diyelim ki yelek çalışacağınız zaman su taşları istediğiniz ölçüye geldikten sonra zincirinizi sonradan kesebilirsiniz. Bunu da videosunda gösteririm arkadaşlar. Hiç sorun değil. Şimdi direkt başladık. Sabitledik ipimizi. iki, üç, dört, pardon. Burada bir tane zincir çektim. Şöyle döndüm. En baştakine şöyle sabitliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir tane hata yaptım. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Şöyle ipimi sabitlemiştik. Şurada bir tane trabzan koymamız gerekiyor. Şu, şuradaki işlem için. Bakın burada bir tane dönmüştük ya. Bunun gibi e, bir tane trabzana ihtiyacımız var. Şöyle bir üstünü alıyorum. Bakın bir, iki, üçüncüye bir tane trabzan yapıyorum. Ve ondan sonra diğer ipimize geçiş yapıyoruz. Çok özür dilerim. Bunu atladım. Sabitledim. Burada hemen şöyle ipimizi alttakine çekiyoruz. Bakın. Ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepesine. Ve dönüşümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz adet zincirimi çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Bakın modelimiz bu şekilde.
Şöyle bu altta altı tane altıncıya batmıştık. Ortada beş tane vardı. iki tane kenara bırakıyoruz. Tığımızın üstüne doluyorum. Tam ortaya zaten denk geliyor. Ortadaki zincirimize batıp bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu işlemi sadece dokuz tane başta yapıyoruz. Ondan sonrasını bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Ve hemen buraya aynı ortadaki yere sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci yuvamızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tığın başına doluyorum. Bakın zaten belli oluyor, şu alttaki tam orta kısmına batıp ilmeğimizi çekip ikili trabzan yapıyoruz. Ve burada yine tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincirimi çektim. Ve bunu e, hiç üstüne almadan şu baştaki trabzan olaraktan ilk yaptığımız zincir dönüşümüz var ya, onun tepesini sabitliyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Yapmamız gereken işlem. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bu hemen zincirimizi, yani sık iğne battığım yerin içine bataraktan ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ve aynı yere bir tane daha, yani dört tane olacak. Şu kenardakini saymazsak üç tane arkadaşlar. Burada modelimizi kenarda yarım işlemimizi uyguladık. Tığın başına doluyorum. Bakın şimdi burada yapmamız gereken işlem, şurasını bir bölüm ve bir bölüm olaraktan düşünüyorsunuz. Ortadaki trabzanın ilk önce tığın başına doladım. Bakın burayı ve ikili gördüğünüz gibi sağ taraf değil sol taraftaki hemen buradan bakın atladım, çektim. İkili trabzanımı yapıyorum. Aynı yere bir tane daha, aynı yere tekrardan üç tane bakın trabzanımı uyguladım. Araya iki zincir çekiyorum ve şimdi arkadaşlar bakın tığın başına doluyorum. Kesinlikle şu ara kısma değil, zincirimizin olduğu kısımdayız. İki yuvaydı ya. Zincirimizden itibaren şöyle çekiyorum, alıyorum. Elimde şöyle düzelterekten ikili trabzanımı uyguluyorum. Aynı yerden tekrardan bakın düzelterekten arkadaşlar yan yana duracak. Tığın başına doluyorum. Aynı yerden tekrardan üç tane çıkardım gördüğünüz gibi. Hiç zincir çekmeden tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Tığın başına doluyorum.
Bakın şimdi tekrardan aynı yuvada ama biz bu ortayı baz alıyoruz ve bu tarafı baz alıyoruz. İlk önce burası sağ, burası sol olaraktan gördüğümüz zaman ilk önce soldan ilk üç tane trabzanımı yapıyorum. Yan yana ikili trabzan. Araya iki zincir çekiyorum ve şimdi burada diğer tarafta sağ taraftan giriyoruz. Burada böyle arkadaşlar üst üstüne binmesin, elinizde düzeltelim. Bu trabzanlarımızın görünüşünü şöyle gördüğünüz gibi elimizde düzeltelim. Şimdi tekrardan hiç zincir çekmeden yine bu taraf ve bu tarafı baz alıyoruz. Hızlı bir şekilde geçiyorum burayı. üç tane yan yana ikili trabzanımı uyguluyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Hemen çaprazındaki alttan şu zincirimizin beline dolayaraktan aynı işlemi uyguluyorum. üç tane aynı işlemi uyguladım. Yine tekrardan zincir çekmeden şu baştaki yaptığımız yarım olan işlemi tekrarlayacağız. Yani şu en sondaki sık iğnenin içine batıyorum. İkili trabzan uyguluyorum. Ve aynı yere toplamda dört kere batıyorum. bir, iki, üç ve dört adet gördüğünüz gibi aynı yere battım. Şimdi modelimizin böyle göründüğüne bakmayın. Çok hoş bir model. İki, bir, bir üstteki sırada belli olacak artık tam kurulumu. Şimdi ip geçişimi sağlıyorum. İp geçişimde gördüğünüz gibi çektim. Hemen bir zincir çekip e, şuraya ilk baştakini dört, dört tane yapmıştık ya, burayı kenar olaraktan düşündüğümüz için buraya hemen sabitledim ve bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Tığın başına doluyorum. Şimdi burada şu baştaki yaptığımız işlemi buraya uygulayacağız. Kafes yapacağız ilk önce. Bakın altta su taşının olduğu iki zincirli yer ve arada da iki tane geçişimiz var. Hepsini şöyle topladım ve buraya bir adet ikili trabzan uyguladım. bir, iki, üç, dört, beş. Başta dört tane kullanıyoruz. Bakın e, diğer rengimiz, bu rengimizi yaptığınızda iki renk çalıştığınız zaman e, bu rengimizde her zaman dört tane, bir alttakinde de dokuz tane ile kafes hazırlıyoruz başlarda. Diğer yerlerimiz beş tane. beş tane zincir çektim. Bakın zaten su taşımız belli. Tam ortaya denk geliyor. İkili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyoruz. Kafeslerimizi hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrardan battım.
bir, iki, üç, dört zincirle şu buraya sabitledim köşeye. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, bir zincir çekip döndürüyorum. Buraya sık iğne olaraktan batıyorum. bir, iki zincir çekip e, tığın başına doluyorum. Aynı işlemi uygulayacağız. Şu gri işlemde yaptığımız işlemimiz arkadaşlar. Burayı ortayı baz alıyoruz. Sağ ve sol. İlk önce solu dolduruyoruz. üç tane. üç. Araya iki zincir çekiyorum ve tekrardan şöyle çekiyorum. iki, üç. Burada dikkat etmemiz gereken işlem arkadaşlar düzgün bir şekilde yapmamız. Hiç zincir çekmeden bakın sağ ve sol ortayı baz alıyoruz. İkili trabzan. üç adet yan yana ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çektim ve çaprazdan aynı işlemi uyguluyorum. üç tane. Yine tekrarlıyoruz. Arada iki zincir unutmuyoruz ve çapraz bir şekilde yapıyoruz. Şöyle tuttuğumuz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi e, modelimiz bir sırada yarım yaparken diğer sıramıza tam yapıyoruz. Yani şunu da böyle bu şekilde düşünüyoruz. Yani tam gri yaparken hep yarımlarımızı koyacağız. Tığın başına doladım yine aynı şekilde. iki zincir, iki, üç tane, iki zincirle ve kenardaki yere sabitliyoruz. Şimdi diğer ipimize geçiyoruz. Bakın geçişimizi bir kere daha göstereyim. Şöyle bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın buraya hemen sık iğne olaraktan batıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi kafes hazırlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın diğer rengimizde dört taneydi. Şimdi bu rengimizde kafes hazırlarken dokuz tane. Tığın başına doluyorum. Bakın zaten belli oluyor. Şu alttaki modelimizin yaptığı arada iki zincir yapmıştık ya. Ona batıyoruz. Arada da iki tane oluyor. Hepsini bir toplayıp Kafesimizi hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın diğer yere geldim. Şu ortadaki boşluğumuzu buluyoruz ve buraya hemen kafesimizi hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı işlemi tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve buraya pardon beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Buraya sık iğne ile batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Bakın modelimiz çok hoş bir model oldu. Ee, yukarı çıktıkça daha ortaya çıkıyor. Yaptıkça, ördükçe. Yapımı da çok zor değil, kolay arkadaşlar. Bundan sonrası tekrarlardan oluşacak. Yani şu sıramızı yapıyoruz. Şöyle hemen baştaki yere dört tane sık iğnemizi yapayım. Bakın bir, iki, üç, dört tane. Hiç zincir çekmeden bakın bir, iki sağ sol olaraktan baz alıyorduk. İlk önce sol tarafımızı örüyorduk. üç tane trabzan. Araya iki zincir ve çaprazındakini. bir, iki ve üç tane. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. Yan yana duracak. Hiç zincir çekmeden hemen yan tarafa geçiyoruz. üç tane, bir, iki zincir. Devam ediyoruz. bir, iki, üçüncüyü de yaptım. Tekrardan aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bundan sonrası hep tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Ee, üç tane yaptıktan sonra araya iki zincir ve çaprazımız. Dediğim gibi bu modelimizden istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Battaniye, yelek, hırka model olaraktan çalışabilirsiniz. Çanta bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Çanta ipiniz varsa, tabii bu iple değil, başka iple. Ee, ve kenara geldik bakın. Burayı yaptım. Şuradaki işlemin aynısını tekrarlayacağız. Hiç zincir çekmeden şu köşedeki yere batıp bir, iki, üç, dört tane batıp iki zincir çekip şöyle kopartacağım ben arkadaşlar. Tabii ipimi, modelim bu şekilde. Size modeli daha net bir şekilde göstereceğim ama şuradaki fazla zincir, diyelim ki modelinizi kurdunuz, yaptınız, fazladan zinciriniz var. Hemen bunun için kalan zincirimizi şöyle ipimizi kesiyorsunuz.
Uzaktan ve sabitliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Modelimiz bu şekildeydi. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlattım sizlere. Şöyle büyük olaraktan da tabii ki çalıştım. Şöyle gördüğünüz gibi büyük olaraktan daha hoş durdu. E, duruşu falan çok güzel bir modelimiz arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz şekillerde çalışabilirsiniz. E, Alize Angora Gold serisi iplerle de yapabilirsiniz. Tek renkte çalışabilirsiniz. Bunlar hep size kalmış bir şey arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi iki taraflı da şöyle göstereyim. Renk uyumunuz falan çok güzel arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizin beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Like bırakırsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.